Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. FarukMen kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılışıyla birlikteyiz. Bugünkü kutu açılış videomuz Lenovo Legion beş oyuncu bilgisayarı. Nereden çıktı bu bilgisayar? Biliyorsunuz ki bir video önce Monster Tulpar T yedi cihaz açılımı yaptık. Bu cihazı iade etmek zorunda kaldık. Neden bu cihazı iade ettik? Cihaz kullanımın ikinci gününde ekran kayması problemi verdi. Servise gönderdik. Servisten geri geldi. Ekranında ölü pikseller belirdi. Dedik ki yani bu cihazda bir sıkıntı var. Biz en iyisi bu cihazı iade edelim. Gittik biz de e, Lenovo marka bir bilgisayar aldık. Az çok farkları var. Ekran boyutu olsun, ekran kartı olsun. Birkaç özellik konusunda bazı farkları var. Tabii fiyatı da ona göre. Bu cihazımızın fiyatı on üç bin beş yüz T L. Şimdi gelin hep birlikte cihazımızı açalım. Ben de daha yeni açacağım cihazı. Dün akşam aldım. Kutuyu dedim sabah videosunu çekerim. O yüzden açıp da bakmadım. Şöyle hemen cihazımızı açalım sizle birlikte. Evet. Bu cihazımızda bir Lenovo oyuncu mouse hediyesi varmış. Ekstradan da bir senelik bir, şöyle gösterelim. M üç yüz R G B Gaming Mouse, Lenovo'nun kendi mouse'u yanında hediye ediyorlar. Ekstra olarak yanında bir senelik de ofis programlarının kullanımını veriyorlar size. Bir sene boyunca ofis programları kullanabiliyorsunuz. Şöyle kağıtları vesaire, burada da şarj makinesi kaldıralım. Şöyle burada adaptörümüz var. Şu şekilde güçlü bir adaptöre sahip. Şöyle kaydıralım bu tarafa. İşte burada garanti belgeleri, güvenlik kılavuzu, burada kurulumu anlatan kılavuz var. Şu şekilde.
Bu on beş nokta altı inç olan modeli, on beş inç olan modeli, yani bunun bir de on yedi inci varmış. Biz tabii bu sefer on yedi inç almadık. Şöyle şarj kablomuz, adaptörümüzün güç kablosu. Evet, mouse'umuz burada. Mouse'umuzu da açalım sizle birlikte. Mouse'u da görün. Mouse'umuzu da şöyle çıkartalım kutusundan. Yine mouse'umuzun belgeleri, hiç okunmayan belgeler. Şöyle mouse'umuz da bu şekilde. Gerçi şimdi bilgisayarı çalıştırdığımız zaman üstüne takar gösteririz. Yani benim kullanım, kullanımım için elime tam oturuyor. Bakalım normal kullanımda, günlük kullanımda nasıl olacak. Şimdi gelelim bilgisayarımızı açmaya. Yine çok iyi bir strafor koruması. Evet. Lenovo Legion beş. Bu cihaz oluyor kendileri. Şu şekilde açalım sizinle birlikte. Şarj var mı? Sanırım şarjı yok. Evet, şarj yok. Ben hemen bir uzatma kablosu getireyim. Evet. Cihazımızı şarj taktık ve açtık. Klavyesi de R G B cihazımızın. Şimdi gerçi cihaz açılınca hepsini gösteririm sizlere. Cihaz açıla dursun. Ben de cihazı kendime doğru çevireyim. Kurulumlarını yapalım. Evet, şimdi mouse'umuzu taktık. Mouse'umuzu da şöyle göstereyim sizlere. R G B bir mouse. Renklerini bu şekilde değişiyor. Klavyemiz de R G B.
Evet, bilgisayarın kurulumunu yaparken sizlere de bilgisayarla alakalı birkaç bilgi vereyim. Bilgisayarda A M D Ryzen yedi dört bin sekiz yüz bir işlemci var. Ekran kartı olarak R T X iki bin altmış var. Bir önceki bilgisayardan farklı olarak. Ekran yenileme hızı yüz kırk dört hertz. Bir önceki de gerçi yüz kırk dört hertz'di. Monster'da yüz kırk dört hertz'di. İşte onun dışında RAM olarak on altı gigabayt RAM'e sahip. Depolamada bir terabayt H D D, iki yüz elli altı gigabayt S S D, M iki S S D var cihazda. Evet, cihazımız açılsın. Cihazı bulmak için gerçekten çok zorlandım. Bir büyük bir teknoloji mağazasının sadece bir tane mağazasında vardı. Gittik oraya. Bizden önce gelen bir müşteri ayırtmış. Herhangi bir işlem yaptırmamış, ödemesini vesaire yapmamış. Akşam geleceğim, alacağım demiş. Adam çekmiş gitmiş. Adamın dediği, geleceğim dediği saate kadar başında bekledik bilgisayarın ki satılmasın diye. Ayırtan arkadaş gelmeyince de biz aldık. Bir tane kalmıştı cihaz. İstanbul'da yani. Ben İstanbul'da olduğum için. İstanbul'da bir tane kalmıştı. Şöyle, evet. Evet, sizlere şöyle göstereyim. Ekran çözünürlüğümüzü görüyorsunuz. Full H D Plus I P S bir panele sahip. Ee, burada bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlüğümüz var. Ekran yenileme hızımız yüz kırk dört hertz. Onun dışında ekran kartımızı görüyorsunuz. R T X iki bin altmış. Depolama bölümlerimiz böyle. iki yüz elli altı gigabayt S S D'miz var. bir terabaytlık bir sabit diskimiz var. H D D'miz var. Ses sistemi olarak Harman'ın ses sistemini kullanıyorlar. Kasası oldukça güzel. Şöyle hemen size kasasını göstereyim.
Şurada çıkartalım. Şöyle girişlerinden bahsedelim. Kamera netlerse şu şekilde. Burada bir U S B girişimiz var. Yine bu yanda da kulaklık ve U S B kulaklık, mikrofon ve U S B. Şöyle arkasını geçirelim. H D M I girişimiz, Type-C girişimiz, işte U S B girişlerimiz, güç kaynağının girişi burada. Onun dışında burada Ethernet kablomuzun girişi var. Fanlar burada. Altı yine oldukça güzel. Fanları, ızgaraları işte vesaire. Görüldüğü gibi bu şekilde. Windows Home'la geliyor. FreeDOS vesaire yoktu benim aldığım mağazada. Belki internette FreeDOS'lu olanı da bulabilirsiniz. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için ve bana destek olmak için beğenip kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Teşekkürler.